Merhaba arkadaşlar, Edebiyatın ve Türkçenin Yıldızı Süre Yayınlarına hoş geldiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, Aşık Tarzı Halk Edebiyatı ile devam ediyoruz. Ve test 4 efendim, başlasın mı? Başlasın. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Aşıklar şiirlerinde benzetme, telmih, kinaye gibi söz sanatlarına yer vermişlerdir. Niye olmasın? Olur. Yani benzetmeye, kinayeye, telmiye yer verebilirsin. Son derece doğal bunlar. Çünkü bir deyime yer verilirse kinaye oluyordu. Telmih işte Ferhat, Şirin vesaire gibi bir şey söylerse, halk hikayesine göndermede bulunursa telmih olur. Yani işte sevginin gönlünü sarp bir kaleye benzetirse benzetme olur. Erzurumlu Emrah'tan hatırlıyorsun. Aşıklar bağlı oldukları kolun öğretilerine şiirlerinde yer vererek didaktik bir yol izlemişlerdir. Şimdi bağlı oldukları koldan etkilenmişlerdir de o kolun öğretilerine şiirlerinde yer verecek, ayrıca öğretisini açıklayacak. Yani böyle bir şey yok. Mesela ben Aşık Şenlik kolundanım. Dolayısıyla bak bunun kuralları böyledir diye bir nutuk gibi bir şey olmaz. Usta çırak ilişkisiyle kendini yetiştiren aşıklar genelde eğitimsiz kişilerdir. Evet, doğru. Aşıkların bazıları türkülü halk hikayesi anlatmış ve hikayenin kahramanı da olmuşlardır. Mesela aklıma benim Erciş'te Emrah geliyor. Emrah ile Selvihan diye bir hikayesi vardı. Aşıklar İslam'dan önce Türk Edebiyatı'nın ozanları olan Kambaksi geleneğini devam ettirmişlerdir. Doğru. O halde ne oluyor? Cevap Bursa. Cevap B. İşte bu kadar, cevap B. Aşık tarzı halk edebiyatı test 4 ve soru 2. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Can dostlar bakalım. İç ve dış özellikleri incelendiğinde bizi Türk kültürü, tarihi, edebiyatı ve sanatına dair birçok önemli bilgiye ulaştıracak defterlerdir. Defter nerede vardı? Aşağıdan yukarıya, evet doğru, açılan bu defterlerde bulunan şiirlerden hareketle devrin şiir anlayışı, popüler şairleri, edebi zevki saz şairlerinin ya da divan şairlerinin hiç bilinmeyen şiirlerine de ulaşılabilir. Eyvallah, zengin dil özellikleriyle yazıldıkları devirlerin ağız özelliklerini mahalli kelime, deyim atasözlerinde barındırırlar. Dolayısıyla bu eserler geçmişten günümüze Türk dilinde ortaya çıkan değişmeleri de gösteren kaynak niteliğinde eserlerdir. Şimdi arkadaşlar bu böyle hani çok da güzel bilgiler verdi. Aşağıdan yukarıya doğru açılan ve halk ozanlarının Şiirlerinin yer aldığı, hatta divan şairlerinin hiç bilinmeyen şiirlerine de yer verilen, okuma yazma bilen kişiler tarafından not alınmış olan defterler sevgili arkadaşım. Bunlar cönklerdi. Divan bir kere aşıklık geleneğiyle alakalı, saz şairiyle ilgili bir bilgi ya da şiirleri olmaz. Yani olsa bile çok nadir, belki küçücük bahsetmiş olabilir. Tezkireler defter olarak değil, yani bir kitaptı bunlar elbette ama neyse, bir taraftan tezkireler özenli biyografik eserlerdir. Şairnameler zaten aşıklık geleneğinde var olan, dörtlük dörtlük 11'li hece ölçüsüyle falan yazılan, mesela Aşık Ömer'in şairnamesi aklınıza gelmiş olabilir. Menkıbeler daha çok yani dini açıdan belirli bir mertebe mesafe kat etmiş şahsiyetlerin hayatlarıyla alakalı menkıbe, yani onlarla ilgili olağanüstülükler içeren dini açıdan bir takım işte olağanüstülükleri, kerametleri mi diyorlar onlara, onları anlatan olaylar. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Bu kadar. Aşık tarzı halk edebiyatı test 4 ve soru 3. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen terimle uyuşmamaktadır diyor. Ya da verilenle uyuşmamaktadır. Aynı soru tarzı. Epik bir üslupla kahramanlık, yiğitlik, çarpışma gibi konuların işlendiği şiir türüdür. Evet, yiğitlik diyor, kahramanlık diyor. Yani çarpışma da olabilir tabii ki. Dadaloğlu aklınıza gelmiş olabilir sevgili arkadaşlar. Koçaklama doğru. Toplumun ve kişilerin bozuk yönlerinin, yöneticilerin ihmalkarlıklarını eleştirildiği satirik şiir türü, şiir türüne giren şiirler. Evet, taşlamalar aynen satirikti, yani eleştiri şiirleriydi, doğru. Lirik ve pastoral bir tarzda coşkulu duyguların anlatıldığı, aşk ve doğa gibi temaların işlendiği şiirlerdir. Evet, doğru. Koşmanın içinde yer alıyordu. Güzelleme denince akla da Karacaoğlan geliyordu. Kendisine has ezgisi olan 8 hece ölçüsüyle söylenen aşk, doğa, özlem gibi temaların ele alındığı şiirlerdir. Can dostlar, şimdi 8'li dedi ya, burada 8'li değil. Koşmalar 11'li hece ölçüsüyle söylenen şiirlerdi. Dolayısıyla semai olacak bu. Aslında semai olacak olan koşma olarak adlandırılmış. Belli bir ezgiyle söylenen, hecenin 8'li kalıbını tercih edildi. Bazı ozanların aruzla da yazdığı şiirler. Burada aruz kafanı karıştırmasın. Bazen hakikaten aruzla yazmış olanlar var. Semai doğru. Yani dolayısıyla bu zaten semai açıklandı ama yukarıda 8 hece ölçüsü bu olmadı. O yüzden cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Aşık tarzı halk edebiyatı test 4 ve soruda 4. Hadi bakalım hocam, bu şiirle ilgili olarak yargılardan hangisine ulaşılamaz veya hangilerine ulaşılamaz şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz.
Efendim şimdi şöyle bir şıklara göz atalım ya da maddelere. Tüm dörtlüklerde redif vardır. Maksatlı okumuş oluruz. Saçı altın bağlı fesler sırmalı. Lahuri şal giymiş gümüş düğmeli. Gözleri kudretten siyah sürmeli. Mor belikli güzellerin nice oldu diyor. Şimdi sürmeli düğmeli desem redif değil bu. Sırmalı desem sırmadan sırmalı, düğmeden düğmeli. Burada var redif ama. Yani sürmeden sürmeli de şurada da M'den sonrası olur redif. Bakalım diğerlerinde var mıymış? Derviş Paşa yaktı yıktı illeri, gülleri, alları oldu. O zaman şimdi illeri yani memleketleri, güller i, allar ı, kırmızıları. Yani burada da redif var. Ağlayı ağlayı dadalım söyler, vefasız dünya şu insan neyler diyor. Söylemekten söyler geniş zaman eki, neylemekten neyler geniş zaman eki. Bir yiğidi bir kötüye kul eylemekten eylerdeki geniş zaman eki. O halde yani burada redif var hakikaten. Tüm dörtlüklerde redif vardır. Biraz işlem yapmak gerekiyormuş. Yani esaslı soru. Koşma nazım biçimiyle yazılmıştır. Bunu nereden anlıyoruz? Efendim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Efendim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani devam et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hepsi 11 ile 11 ile 11 ile. O zaman koşma nazım biçimiyle yazıldığı doğrudur. Tapşırma geleneğine yer verilmiştir derken yani bir yerde karşımıza çıkan bir ozanın ismi var mı? Evet. Dadalım derken Dadaloğlu 19. yüzyıl sanatçısı, bu ismine yer verilmiş. Tapşırma geleneği demek aşığın mahlasına yer vermesi demek. Tüm dörtlükler koçaklama örneğidir. Şimdi bu biraz iddialı tüm dörtlükler. Şimdi saçı altın bağlı fesler sırmalı, lahuri şal giymiş, gümüş düğmeli, gözleri kudretten siyah sürmeli, mor berekli güzelleri nice oldu derken yani bu bir aşktan, bir sevgiliden bahsediyor. Hani Dadaloğlu hadi diyelim hani talihten şikayeti anlatıyor. Hadi Dadaloğlu savaş falan filan diyor. Efendim o yüzden hani hadi Derviş Paşa yaktı yıktı illeri dedi, eyvallah da yani hepsiyle ilgili olarak hani tüm dörtlükler yani çok iddialı bir şey değil efendim. En azından ilkini okuduk beraber. 6 artı 5, 6 artı 5 ne demekti? 6'ya kadar sayınca boşluğa denk gelecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gördüğünüz gibi sözcüğün ortasına denk geldi. Tüm dörtlükler 6 artı 5 olmuyor en azından. O halde ne oldu? 4 ve 5. O da Edirne. Cevap E. İşte bu kadar. Cevap. Aşık Halk Edebiyatı test 4 ve soru 5. Can dostlar, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. 17. yüzyıl aşk edebiyatının en önemli temsilcilerinden biri olan demiş. Peki 17'de kimler var? Aşık Ömer var. Kayıkçı Kul Mustafa var. Karacaoğlan var. Ercişli Emrah var. Yani benim hatırladıklarım bunlar. Peki Güneydoğu Anadolu ve Torosların konar göçer kültürünün en önemli bir bilgi kaynağı, kültürünün de önemli bir bilgi kaynağıdır diyor. Peki şair yaşadığı coğrafyaya ve bu coğrafyanın kültürüne gönülden bağlıdır. Bu yüzden de mensup olduğu konar göçer kültür yapısı ona gah İç Anadolu'ya, gah Güneydoğu Anadolu'da Fırat Vadisi'ne, Suriye'de Hama'ya, Humus'a, Halep'e giderek gezdiği yerlerin kültür birikimini birinden diğerine aktarma olanağı vermiştir. Şair bu gezileri sırasında gördüğü güzellere ve güzelliklere yazdığı güzellemeleriyle meşhurdur. Yani koşma nazım şeklinde güzelleme ustası olan ve Semai'de yine güzelleme ustası olan kimdi efendim? Karacaoğlan'dı. O halde cevap ne? Ankara. Ama diğerlerinde lütfen açıkla hocam, aynen haklısın. Köroğlu 16. yüzyıl olduğu için direkt elendi zaten. Hani koçaklamalarıyla ünlüydü. Dertli 18. yüzyıl olduğu için direkt elendi. 18. yüzyıl. Dikkat. Dadaloğlu 19. yüzyıl ozanıydı, elendi. Bir tek burada 17 olan Aşık Ömer ama güzellere ve güzelliklere yazdığı güzellemeleriyle o da belki meşhur olabilir ama lütfen Güneydoğu Anadolu Toroslar diyorsa, Varsak boyu diyorsa o zaman Karacaoğlan, cevap ne? Ankara. İşte bu kadar. Aşık Halk Edebiyatı test 4 ve soru 6. Bu parçada kendisini tanıtan 17. yüzyıl ozanı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kırım'da doğmuşum. Anam bana hamileyken kadife sesiyle türküler söyler, babam da güzel sesiyle ona eşlik edermiş. Anne ve babamın karşılıklı türkü söylemeleri çocukluğumda anne ve babam ile ilgili hatırladığım önemli kesitlerdir. Anne ve babam ile ilgili hatırladığım önemli kesitlerdir diyor. Eyvallah, ne güzel. Söze ve sese aşinalığım beni ozanlığa yöneltti. Karnımı doyurmak ve bir iş sahibi olmak için orduya katıldım. İyi bir eğitim aldım. Oradan da divan katipliğine kadar yükseldim. Divan şiirini keşfettim ve aruzla şiirler yazdım. Ancak evet, asıl olarak heceyi sevdim. Aruzla şiir yazması bence önemli bilgiydi. Ve heceyle söylediklerimle kalıcılığı yakaladım diyebilirim. Aşkı, ayrılığı, tabiatı şiirlerimi konu ettim. Musiki en dikkatimi çeken alanlardan oldu. Wow, burası işte çok acayip önemli bir bilgi.
Birçok makamı keşfettim, makamı keşfetmiş. Ben de musikiye kendi adımı taşıyan bir makamla katkıda bulundum diyor. Sevgili arkadaşım, kendi adıyla bir musiki makamı kazandıran ozan hangisiydi diye aklından geçebilir. Gevheri hocam ya. Ya hakikaten bazı kaynaklar 18. yüzyıl diyebilir. 2 yüzyılda görmüş sanatçı oluyor. Yüzyılın sonunda doğarsa eğer sanatçı, değil mi? Dolayısıyla Karacaoğlan hani makam vesaire takdim etmiyor. Kuloğlu zaten 16. yüzyılda karşımıza çıkıyordu. Kayıkçı Mustafa, Kul Mustafa 17. yüzyılda. Kırım'da doğan birisi de değil ayrıca. Hem burada da 17. yüzyıl diyor ama hem belki Yeniçeri olması seni oraya doğru yönlendirmiş olabilir ama Kayıkçı Kul Mustafa ile ilgili soru sorulursa eğer herhalde Genç Osman destanıyla da ilgili bir bilgi verilir, musiki makamları denmez. Aşık Ömer usta birisi, yani usta derken birçok ozanı yetiştiren şahsiyet, üstad olarak kabul edilir ve 2000'in üzerinde bir şiir üretmişliği vardır. Şairname diye de bir eseri vardı. Aman dikkat, cevap ne? Denizli efendim, cevap D. İşte bu kadar. Aşık Halk Edebiyatı test 4 ve soru 7. Bu parçada aşağıdaki şairlerden hangisi tanıtılmıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Adı Destan anılan bir saz şairidir. Yeniçeri Ocağı'nda asker olduğu da söylenen aşık babasına zulmeden Bolu Bey'ine karşı mücadele etmiştir. Yiğitçe söylediği koçaklamalarıyla ve tüfek icat edildi, mertlik bozuldu dizesiyle meşhur olmuştur. Şimdi koçaklama ustası deyince, artı Bolu deyince, artı Cüneyt Arkın abimiz de <laughs> malumunuz hani burada oynamıştı değil mi efendim? Benim bildiğim kadarıyla Köroğlu'nda oynamıştı. Dolayısıyla tüfek icat edildi, icat oldu, mertlik bozuldu diyen de Köroğlu'ydu can dostlar. Dolayısıyla cevap ne? Bursa. Hocam bana diğerlerinden bahset. Dadaloğlu mesela Ferman Padişah'ınsa dağlar bizimdir sözüne sahip olandı. Kayıkçı Kul Mustafa doğru, belki hani asker ocağı, Yeniçeri ocağında ama hani Bolulu bir ozanla olmasıyla ilgili bir bilgi olmadığı gibi hani babası yani babasına zulmeden birisi vesaire vardı. Yok, böyle bir bilgi yok onunla ilgili. Bayburtlu Zihni eleştirileri, satirik şiirleri veya taşlamalarıyla ünlü isimdi. Erzurumlu Emrah divan edebiyatını en iyi bilen ozan olarak karşımıza çıkar ki 19. yüzyıl derdi. Dolayısıyla cevap Bursa, cevap B. Aşık Halk Edebiyatı test 4 ve soru 8. Bu parçada tanıtılan halk ozanı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Peki hocam, şiirlerinde biçare ve şikeste mahlaslarını kullanmıştır. Sevdiği kıza kavuşamamış ve birçok diyarı gezmiştir. Hem heceyle hem aruzla şiir söyleyen ozan.
Aruz ölçüsüyle ürettiği şiirlerde oldukça başarılı olmuştur. Wow. Atasözü, deyim, beddua gibi, beddua olmasa iyiydi ama halk deyişleri şiirlerinde sıklıkla yer vermiştir. Yani bana yar olmadı diye mi beddua etti acaba o sevgili? 17. yüzyılda yaşayan Ozan, tabiat, gurbet, tasavvuf, kader, sevgiliden şikayet gibi temalarla şiirlerini oluşturmuştur. Şimdi arkadaşlar Seyrani, evet doğru, 19. yüzyılda, bir yüzyıllarına bakalım mı? Efendim Sümmani 19. yüzyılda. Peki Bayburtlu hocam hep 19, Ercişli Emrah 17. Allah'tan böyle eledik, bak bunu eledik. Erzurumlu Emrah gene 19. Şimdi buradan yola çıkarak Bayburtlu Zihni sorulacaksa tam aruzu biliyor olabilir ama sevgiliden şikayet eden birisi değildi. Daha çok sanatçı, yani devlet kademesindeki haksızlıklardan söz edip gene taşlama vesaire yazandı. O yüzden bunu o yönüyle eleyebiliriz. Seyrani de aynı Bayburtlu Zihni gibi Kayseri'nin Develi ilçesinden olup Seyrani de yine taşlamalarıyla ünlü bir ozandı. Bu da öyle elenir. O zaman Erzurumlu Emrah kaldı. Eğer Erzurumlu Emrah sorulacaksa divan şiirini en iyi bilen sanatçı ozan gibi bir ifade kullanılması icap eder. Eleye eleye ne oldu can dostlar? Cevap Ankara oldu. Cevap A. İşte bu kadar. Aşık Halk Edebiyatı test 4 ve soru 9. Yukarıda özellikleri verilen saz şairi aşağıdakilerden hangisidir? Yeniçeri ozanların en ünlüsüdür. Eyvallah. Halk şiirine bağlı doğal bir söyleyişi vardır. Bu genel bir ifade. 4. Murat'ın Bağdat Seferi'ne katılmıştır. Bak özel bir ifade. Genç Osman Destanı adlı eseri bulunmaktadır. Can dostlar, 4. Murat'ın Bağdat Seferi'ne katılan ve Genç Osman Destanı da böylelikle, yani Yeniçeri arkadaşı olan Genç Osman aslında ona dair yazan kişi kimdi? Kayıkçı Kul Mustafa. İşte budur Kayıkçı Kul Mustafa, cevabı Edirne. Yani orada yüzyılını vermese de Genç Osman Destanı yeterlidir. Dolayısıyla sevgili arkadaşım Edirne'dir. Diğerlerine bakalım. Dertli talihten şikayeti dile getirendi. Ruhsati 19. yüzyılda adına kol da oluşturmuş olan bir ozandı. Efendim Seyrani yine 19. yüzyılda yani eleştirileri nedeniyle memleketi Develi'ye gönderilen ozandı. Gevheri musiki ile ilgilenmiş olan ve musiki makamı olan ozandı. Bazı kaynaklar 17, bazı kaynaklar 18 olarak Gevheri'yi alıyordu bu arada. Evet sevgili arkadaşım Edirne cevaptı. Cevap E. Aşık Halk Edebiyatı test 4 ve soru 10. Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirmelidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz.
Kayseri'nin Develi yani Everek diğer bir ifadeyle ilçesinde doğan nokta nokta aşık edebiyatının önde gelen ozanlarındandır. Şimdi Kayseri ve Develi deyince aklımıza hemen Seyrani geldi. Hadi bakalım. Hiciv ve hikemi tarzı onun şiirinin temelini oluşturmaktadır. Bakınız hiciv dedi onun şiirinin temelini oluşturmaktadır. Şiirlerinde atasözü ve deyimleri ustalıkla kullanan şair, Osmanlı Devleti'nin ekonomik ve siyasi bunalımlarının en yoğun olduğu dönemi yaşamış 19. yüzyıl yani. Ve bu dönem onun edebi şahsiyetin oluşmasına zemin hazırlamıştır. Arkadaşlar şimdi Gevheri dese musiki, makam vesaire diyecek 17 ve 18. yüzyıl. Yani Seyrani cevap ama diğerlerine de bakalım. Mesela Aşık Ömer deyince 17. yüzyıl ve Aşık Ömer'de de şairname demesi icap ederdi herhalde. Kul Mesut deyince Kul Mesut 18. yüzyıla denk gelir. Efendim yani bu da hani Kul Mesut da olmaz. Yine Alevi Bektaşi tarikatına bağlı olan ozanlardan biridir. Ercişli Emrah ise 17. yüzyıl olup yani okuma yazma bilmeyen, yani hiciv ve hikemi tarz nasıl bilsin? Hikemi tarzı bilmez en azından. O yüzden de cevap Ceyhan, cevap C. Aşık Halk Edebiyatı test 4 ve soru 11. Yukarıda verilen ozanların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Ercişli Emrah, Karacaoğlan, Dadaloğlu diye verilmiş. Aynı yüzyılda yaşamış olmaları, güzelleme türü falan diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar benim hani zihnimde şöyle bir şey var. Sizin de var mıdır? Mesela şöyle kek dağ diye kodlama yaparsak bu hocam ne kek dağ? Yani sen belki dan kek diye başka bir şey de yapabilirsin. Olabilir yani neyi küçük yapıp dan kek diye de bir marka var ama yani istersen böyle de olabilir. Yani burada Köroğlu sevgili arkadaşım. Ondan sonra Ercişli Emrah, Ercişli. Ondan sonra diğer K Karacaoğlan, Karacaoğlan. Bakınız bunlar hani Dadaloğlu, Aşık Veysel Şatıroğlu. Yani bunların ortak özelliğini ben şöyle formülize ediyorum. Benim yani formülüm kendimce bu. Sevgili arkadaşım bunlar sadece hece. Hece ile yazmış olan isimlerdir. Dolayısıyla ortak yönü aynı yüzyılda yaşamaları değil. 16, 17, 17 ama Dadaloğlu 19, 18'e kimse yok bakınız. Aşık Veysel de 20. yüzyıl olarak karşımıza çıkıyordu. Peki can dostlar aynı yüzyılda yaşamış olmaları gitti. Güzelleme değil. Neden? Evet Karacaoğlan'da güzelleme var ama Köroğlu'nda mesela koçaklama var değil mi? Yani o yüzden hani özür dilerim Dadaloğlu'nda mesela burada Dadaloğlu yazıyordu da koçaklama var. Ercişli Emrah'ta tamam güzelleme diyebilirim. Sadece koçaklama türünde eser vermeleri de olmuyor. Kendi adlarıyla alınan halk hikayelerinin bulunması. Bir tek burada Ercişli Emrah'ta Emrah ile Selvihan vardı. Şiirlerini sadece hece ölçüsüyle üretme. Evet cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E. İşte bu.
Aşık tarzı halk edebiyatı test 4 ve soru 12. Bu parçada boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilmelidir diyor. Peki. Bu da önemli tabii ki sırasıyla getirilmesi. Saz şairleri içinde en çok şiir söyleyen. Ozan olması ve birçok aşığa da ustalık yapması, yani onları eğitmesi nedeniyle üstad olarak nitelendirilen sanatçı iyi bir eğitim almıştır ve Aruz'la yazdığı şiirlerinde adli, bak güzel bilgi, adli mahlasını kullanmıştır. 105 ozana yer vererek divan şiirindeki tezkireye karşılık gelen Şairname adlı eseri kaleme alan ilk ozan ünvanını Aşık Ömer. Evet, Aşık Ömer almıştır. Başka da Aşık Ömer yok. Hadi bakalım, güzel. Döneminde haksızlık ve zulme karşı çıkmış ve hem taşlama hem hicivleri ile tanınan, Aruz'la yazdığı şiirlerde sanatlı bir dil tercih eden nokta nokta, yani Bayburtlu Zihni mi? Evet, Bayburtlu Zihni olabilir değil mi efendim? Neden? Çünkü Kitab-ı Hikaye Garibe ve Sergüzeştname adlı eserleri 19. yüzyılda kaleme alan Ozan Bayburtlu Zihni'ydi. Memleketine bu da geri gönderiliyordu. Niye? Ya fazla taşlama yaptın falan, hicivlerde bulundun gibi. Yani dolayısıyla sevgili arkadaşım ne yapılmış? Cevap Ceyhan olarak verilmiş. Cevap C, işte bu kadar. Aşık Halk Edebiyatı test 4 ve soru 13. Numaralı eserlerden hangisi verilen sanatçılardan biriyle ilişkilendirilemez şeklinde bir soru köküyle karşımıza çıkmış. Şairname Aşık Ömer'e aitti. Çok az da olsa mesela Ozanlar'da eser vardı. Dolayısıyla Emrah ile Selvihan kime aitti? Işıklarda göremiyorum. Efendim Erciş'le Emrah'a aitti. Bunu bir kenara bıraktık. Sergüzeştname Bayburtlu Zihni'ye aitti. Efendim kendi yaşam macerasını anlattığı bir eserdi. Atalar Sözü sevgili arkadaşım Levni'ye aitti. Levni minyatür ustasıydı aynı zamanda. İyi de eğitim almış isimlerden biriydi. Mihriban Abdurrahim Karakoç herkes bilir değil mi? Yani saz eşliğinde özellikle İbrahim'den dinlemek lazım bunu. Bizim İbrahim Karataş'tan değil mi? Eline sazı aldı mı Mihriban'ı da canavar gibi söyler can dostlar. Ondan sonra Erzurum'la Emrah açıkta kaldı. Yani Emrah'tan böyle sanki böyle Zoka'yı yutsunlar gibi bir durum var. Yani biz de Zoka'yı yutmuyoruz. Cevap ne? Cevap Bursa. Yani Emrah ile Selvihan, Erciş'le Emrah verilmemiş. O yüzden cevap Bursa. Aşık Halk Edebiyatı test 4 ve soru 14. Ne demiş? Biçim ve içerik özellikleri dikkate alınanı aşağıdakilerden hangisinin bir semaiden alınmış olduğu söylenebilir? Şimdi semai diyor sevgili dostlar. Semai deyince aklımıza ne geliyor? Öncelikle onu bir ifade edelim. 8'de hece ölçüsü geliyor. Yani saydığım zaman 8'e kadar gidecek, ondan sonrası olmayacak. Peki hocam. Şimdi sevgili arkadaşım, burada da cihaz beni dinlemiyor. Evet, çok enteresan bunlar oluyor. Hadi bakalım yeniden, yine yeniden. Sevgili arkadaşım, evet her şey olacak. Bire ağalar, bire beyler deyince ne oluyor bire ağalar, bire beyler?
Hocam ne oluyordu? Efendim şimdi Güneydoğu Anadolu bölgesi ozanlarının ürettiği varsa olarak karşımıza çıkan ve ilk dörtlüğünde karakteristik olarak 1'e geçen efendim kesinlikle varsağıydı, semai değildi. Evet, varsağı ile semai ikisinin de ortak özelliği 8'de olmasıydı. Peki sevgili arkadaşım, ala gözlü Dilber koma beni el yerine derken efendim şimdi bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Efendim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 hece ölçüsü olunca hani semai olma ihtimali yükseliyor değil mi efendim? Evet hocam yükseliyor, haklısınız. Yani Bursa mı acaba? Buna bir soru işareti koyalım. Ya cihaz değil ne bize değil mi? Efendim yani böyle cihazlar bazen insana muhalefet ediyor. Behey ela gözlü Dilber derken kaç tane hece var canım arkadaşım? Behey ela gözlü Dilber. Sevgili arkadaşım burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Harami olmuş gözlerin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu da öyle. Beller keser mi demedi mi derken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi iki tanesi 8'li. Efendim yani ya B ya C olarak karşımıza çıkıyor. Ne dedi? Hangisinin bir semaiden alınmış olduğu söylenebilir. Peki kıvılcım yangında sebeptir gönül derken hani gel de muhannetin önünde bükül. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani 11 olduğu için koşma gitti. Nice sultanları tahttan indirdi derken bu da gitti. Neden sevgili arkadaşım? Ya yapma şu cihaz çalışmadı da bir an arkadaşlar, işte insan iş yaparken değil mi bir taraftan teknik arızalar olsa da sinirleri bozuluyor yani. Evet, sinirim bozulmasın hocam. Cevap B gözüküyor. Neden cevap B gözüküyor? Çünkü 8'de hece ölçüsü olan ve güzelleme şeklinde olan cevap B idi. Behey gibi bir ifade geçtiği için C şıkkı aynı bre gibi yani varsa olarak karşımıza çıkıyordu. O yüzden cevap Bursa B. İşte bu kadar. Aşık Halk Edebiyatı test 4 ve soru 15. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilenle uyuşmamaktadır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi olarak nitelendirilmiş Kars yöresi ozanlarındandır. UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi olarak nitelendirilen isim Şeref Taşlıova. Bakınız Murat Çobanoğlu'yla Şeref Taşlıova çok yakın dostlardır. Evet, Murat Çobanoğlu yurtta birçok, hatta yurt dışında da konsere de katılmıştır. Birçok etkinlik düzenlemiştir. Ama UNESCO herkese böyle verdi mi bu sıfatı, bazı insanlara vermiş olabilir. Ondan bilinen, yani ÖSYM tarafından da sorulan kesinlikle sevgili arkadaşım Murat Çobanoğlu değildir. Şeref Taşlıova'dır. Dolayısıyla cevap Ankara ama diğerlerini oku lütfen. Evet, vatan ve toprak sevgisini, Atatürk ve Cumhuriyet sevgisini işlemesi bazı şiirlerinde sazımdan sesler adlı eserde toplamıştır. Doğru. Muamma çözümde başarılı olan ve tasavvuftan da yararlanan Çukurova yöresi ozanlarındandır. Ayrıca Gönül Sarayı adlı eseri bulunmaktadır. Aşık Feymani hala yaşıyor, Allah ömür versin. Özü aşka ve hizmet esasına dayalı bir kültürün bilinen en önemli temsilcisidir. Eserlerinde garip mahlası kullanan ve Bozkır'ın tezelesi olarak ünlenen ozandır. Neşet Ertaş, Güzel Maraşlı ozan ezilen, sömürülen ve zulme uğrayan insanların yanında olmuş. Bunun için de zalimlerle, kötülerle, düzenbazlarla kavga etmekten ve onları yermekten çekinmemiştir. Şeref Taşlıova, özür dilerim Şeref Taşlıova diyorum. Aşık Mahsuni Şerif sevgili arkadaşlar doğruydu. Yani Şeref Taşlıova cevap olacaktı Ankara'da. Onu demeye çalıştım. Aslında da böyle bir şey oldu. Ağzımdan böyle bir şey çıktı. Aşık Mahsuni Şerif özür dilerim Maraşlıdır ve gerçekten hani Maraşlı bir ozandır. Ezilenlerin yanında yer almıştır ve böyle de bir kavga üslubu gibi bir üslup da vardır diyebiliriz. Yani cevap Ankara, cevap A.